Merhaba arkadaşlar, Ayşe Hoca Edebiyat öğretiyor. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Servet-i Fünun sanatçıları konusunu işleyeceğiz. Ve ilk sırada Tevfik Fikret var. Halit Ziya Uşaklıgil, Cenap Şahabettin, Mehmet Rauf Hüseyin Cahit Yalçın, Süleyman Nazif, Hüseyin Siret Özsever, Ali Ekrem Bolayır, Faik Ali Ozansoy, Ahmet Hikmet Müftüoğlu, Suat Yalçın sanatçılarımızı oluşturuyor. Hemen Tevfik Fikret güçlü bir isim, onunla başlıyoruz bugün. Tevfik Fikret bin sekiz yüz altmış yedi bin dokuz yüz on beş edebiyatımızın biçim ve içerik yönünden gelişmesini sağladı. Serbest müstezatı Türk edebiyatına yerleştirdi, şiiri düz yazıya yaklaştırdı. Şiirlerinde musiki ve şekil kusursuzluğunu yakaladı. Aruz ölçüsünü Türkçe'ye başarıyla uyguladı. Şermin adlı eserini çocuklar için hece ölçüsünü kullanarak yazdı. Parnasizm akımından etkilendi. Önceleri aşk, şarap, bahar, aile gibi konuları işlerken Servet-i Fünun dergisi kapanınca rüşvet, haksızlık, yolsuzluk, devletsizlik, dilencilik ve bunun gibi konuları işledi. Türk Edebiyatı'nda ilk defa İstanbul'u eleştiren şair oldu Sis şiiri. Eserleri Rubab-ı Şikeste, Kırık Saz, Haluk'un Defteri, Rubab'ın Cevabı, Tarihi Kadim Bir Lahza-i Taahhür, doksan beşe doğru Hanı Yağma, Şermin, Sis. Haluk'un Defteri aklın ön plana çıktı, bilmeye inanan bireyle bu anlamda eğitim alan gençlerle toplumun geleceğini şairin oğlu üzerinden anlattığı şiirler yer alır. Rubab'ın Cevabı bin dokuz yüz on birde yazdığı bu şiirle vatan sevgisini, halkçı yönünü ortaya koyar. Halktan kopuk olduğu eleştirileri üzerine halkın acılarını gördüğü zulüm ve baskıları anlatır. Tarihi Kadim bayrağı, kanlı bayrak diyerek, Kur'an-ı Kerim'i ise köhne kitap diyerek kutsal pek çok şeye karşı görüşlerini dile getirdi. Bir Lahza-i Taahhür bin dokuz yüz on beşte ikinci Abdülhamit'i Ermenilerin başarısızlıkla sonuçlanan suikasti konu alan unutulmaz Tevfik Fikret şiiri. doksan beşe doğru bin dokuz yüz on iki yılında meclisin kapanması üzerine bu olayı meclisin bin sekiz yüz yetmiş sekizde kapanmasına benzeterek bu şiiri kaleme alır. Hanı Yağma, kötü yönetimi ve yolsuzlukları eleştirir. Şermin bin dokuz yüz on dörtte çocuklar için yazdığı üç yüz şiirden oluşan bir eserdir. Ve Sis şiiri. Tevfik Fikret bu şiirde İstanbul'u bir kişi gibi düşünerek onunla konuşur.
Aslında şehirle konuşurken dönemin sıkıntılarından bahseder. Yönetimi ve devrin sıkıntılarını eleştirir. Ve Halit Ziya Uşaklıgil bin sekiz yüz altmış yedi bin dokuz yüz kırk beş batılı anlamda ilk romanları yazdı. Türk Edebiyatı'nın roman ve hikaye alanındaki en önemli temsilcisidir. Mavi ve Siyah, Batı tekniğiyle yazılmış ilk Türk romanı oldu. Ve Aşk-ı Memnu ise ilk büyük Türk romanıdır. Mensur şiir türünün edebiyatımızda ilk temsilcisidir. Servet-i Fünun edebiyatının en büyük nesir ustası olarak kabul edilir. Eserlerinde realizm, naturalizm etkisi görülür. Sağlam teknikle yazdı ve eserlerinde hayal gerçek çatışması ve karamsar bir ruh hali olabiliyor. Ve baktığımızda dili süslü ve ağır, ancak dili başarılı kullanıyor. Alışmışılmak, alışılmışlıktan farklı bir cümle düzeni var ve ruh tahlillerine yer veriyor. Kahramanları yaşadıkları çevreye uygun olarak anlatıyor. Romanlarında sadece İstanbul'u anlatan sanatçı, hikayelerinde ise Anadolu ve köy halkına, kasabadaki yaşayışa yer vererek İstanbul dışına çıkmıştır. Ve eserleri Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu, Nemide Ferdi ve Şükerası, Kırık Hayatlar, Bir Ölünün Defteri, Sefile ve Nesli Ahir diyeceğiz. Büyük hikayelerine geldiğimizde ise, büyük hikayelerinde bir muhtarının son yaprakları, bir izdivacın tarihi muşakkası bin sekiz yüz seksen dokuz, Deli, Bu muydu, Heyhat ve Mensur şiirlerine geldiğimizde Mezardan Sesler, tiyatroda ise Firuzan, Fare, Kabus, hatıra yazıları kırk Yıl, Saray ve Ötesi, Bir Acı Hikaye. Öyküde ise Solgun Demet, Kadın Pençesi. Ve diğer bir isim Cenap Şahabettin. Cenap Şahabettin ilk şiirlerini Saadet dergisinde topladı. Şiirlerinde musikiye önem verdi. Aruz ölçüsünü kullandı. Bireysel konular işledi. Serbest müstezatta ise çok başarılı bir isim. Sembolizm ve parnasizm akımını kullandı. Tabiat, kadın, insanın kaderi, kainat içindeki yeri, gece, mehtap ve sonbahar konularını işledi.
Muallim Naci ve Paul Verlaine'dan etkilendi. Eserleri ise şiirde Elhan-ı Şita, Kış Nameleri, Tamat, Anlamsız Söz, Gezi'de ise Mektup, Avrupa Mektupları, Suriye Mektupları, Afakı Irak. Tiyatroda ise Körebe komedi türünde bir eser. Yalan ise drama türünde bir eserdir. Sohbet ve denemede ise Evrak-ı Eyyam, Günlerin Yaprakları. Özdeyiş ise tiryaki sözlerden oluşuyor. Diğer bir isim Mehmet Rauf. Halit Ziya Uşaklıgil'den sonra Servet-i Fünun romanının ikinci önemli ismidir. Asıl önünü Servet-i Fünun'da tefrika edilen Eylül isimli romanıyla yaptı. Bu eser Türk edebiyatındaki ilk psikolojik romandır. Eserlerinde realizm ve naturalizm etkisini kullandı. Eserleri ise romanlarda Garab-ı Şebap, Garam-ı Şebap, Ferdayı Garam, Eylül Serap, Genç Kız Kalbi, Karanfil ve Yasemin, Böğürtlen, Son Yıldız, Define, Halas. Ve mensur şiirlerde Siyah İnciler, hikayede ise Son Emel, Kadın İsterse, Aşıkhane. Tiyatroda ise Sansar, Peçe, Cidal. Hüseyin Cahit Yalçın gazeteciliği ve eleştirileriyle tanınıyor. Eleştirilere verdiği cevapları Kavgalarım adlı kitapta topladı. Edebiyat ve Hukuk adlı makalesi yüzünden dergi bir süreliğine kapatıldı. Ahmet Mithat'ın dekadanlar suçlamasına en sert yanıtı verdi. Realizm akımını kullandı. Hayal İçinde Nadide adlı romanları ve Hayat-ı Muhayyel adlı hikaye kitapları önemlidir. Hikaye ve romanların kahramanları İstanbul'da yaşayan zengin ailelerdendir. Eserleri roman, Hayal İçinde Nadide ve hikayede Hayat-ı Muhayyel niçin aldatılmış. Makalede ise Edebiyat ve Hukuk, eleştiride ise Kavgalarım adlı eseri görüyoruz. Ve Ahmet Hikmet Müftüoğlu, Servet-i Fünun döneminde İkdam ve Servet-i Fünun dergilerinde yazdığı hikaye ve nesirlerini Haristan ve Gülistan adlı eserinde topladı. Mübalağalı bir üslubu var, ağır bir dili var. Eserlerine geldiğimizde romanda Gönül Hanım'ı görüyoruz. Hikayede Haristan ve Gülistan Çağlayanlar ve Süleyman Nazif İstanbul'un işgali üzerine Hadisat gazetesine yazdığı Kara Bir Gün adlı makalesiyle tanınıyor. Eserleri makalede Çal Çoban Çal, şiirde Gizli Figanlar, Malta Geceleri, Batarya ile Ateş ve Abone Ol yazısı ekranımıza geldi. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.